Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. İki tane yumurta kırıyoruz. Bir su bardağından biraz fazla şeker ilave ediyoruz. Şekeri damak tadınıza göre az ya da çok kullanabilirsiniz arkadaşlar. iki yüz elli milim su bardağında kullandım toz şekeri. Güzelce blenderdan geçiriyoruz. Yarım su bardağı sıvı yağ kullandım. Bir su bardağı süt ilave ettim. Toplamda iki su bardağı dolusu un kullandım arkadaşlar. iki tane kabartma tozu, bir tane de vanilya. Kakaomu üç yemek kaşığı kullandım. Damak tadınıza göre az ya da çok ayarlayabilirsiniz. Bütün malzemelerimi güzelce blenderdan geçirdim arkadaşlar. O kadar pratik oluyor ki mutlaka bu şekilde deneyin. Evet, kek harcımız hazır. Şimdi kalıbımızı güzelce yağlıyoruz ve kalıbımıza döküyoruz. Önceden ısıttığım fırınımda alt üst ayarda toplamda yüz seksen derece fırında otuz beş kırk dakika kadar pişiriyoruz.
Evet, kekimiz oldu. Şimdi kalıbımızdan çıkarıyoruz güzelce. Gördüğünüz gibi yumuşacık pamuk gibi bir kek oldu. Şimdi dokusunu da göstereceğim size. Şimdiden deneyecek olan arkadaşlara afiyet olsun diyorum. Videolarımı izlemeyi, beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.